otuz bir Mart'taki yerel seçimlere sayılı günler kaldı. Daha çok Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın öne çıktığı seçimler kapsamında partilerin belediye başkan adayları cadde cadde, sokak sokak, kapı kapı geziyor, seçmenden oy istiyor. Peki sokaktaki vatandaş kararını verdi mi? İstanbul'da kime, ilçesinde kime oy verecek? Gazete üç yüz altmış beş T V olarak Bakırköy'de halka mikrofon uzattık, tüm bu sorulara yanıt aradık. Seçimin nabzını tutmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ee, C H P'ye vermek istiyorum bu dönem.
Niçin?
Ya ekonomi gittikçe kötüye gidiyor. Ondan dolayı.
Peki İstanbul adayı e, AK Parti Binali Yıldırım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Binali Yıldırım iyidir ama ekonomi çok kötü. Onu düşünüyoruz.
Peki Millet İttifakı'nın İstanbul adayı Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ona da başarılar dinliyorum.
Peki AK Parti'nin adayı Binali Yıldırım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, yani Binali Yıldırım biraz e, açıkçası meclis başkanı iken gidip de belediye başkanı adayı olması zaten yanlış bir izlenim bıraktı. Onun dışında e, özellikle şahıstan ziyade kuruma yönelik daha çok bu konudaki fikrimiz var. Yani e, AK Parti'ye oy vermeyi düşünmeyen bir kitleyiz. Ben ve çevremdekiler. Biraz o sebepten ötürü diyebiliriz.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Boş oy kullanacağım.
Niçin?
İşte hiçbir adayı beğenmiyorum.
Ee, peki Cumhur İttifakı'nın adayı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şey, e,
Ee, Mehmet Umur.
Bakırköy için mi? Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Peki C H P'nin adayı Bülent Kerimoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kendisi söylüyor. Bir iş yapmıyoruz, yalnızca maaş ödüyoruz diyor. Yani bir şey ürettiği bir şey yok Bakırköy Belediyesi'nin. Hep aynı eski Bakırköy aynı. Hiçbir değişim olmadı. Bir şey yapmadı yani Kerimoğlu.
Peki İyi Parti'nin adayı Ateş Umut Erzen.
O da aynısı. O da aynı zaten C H P'dendi. O da aynı. Herhangi bir faaliyet göstereceğini zannetmiyorum.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Bakırköy'de kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Her tarafta AK Parti.
Yani Mehmet Umur'a. Peki C H P'nin e, mevcut başkanı Bülent Kerimoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya C H P yıllardan beri Bakırköy'de hiçbir hizmeti yok. Bir de içerideki halka, vatandaşa da belediyede bir saygıları yok. Yani belediye olmuş artık giremiyoruz. Eskiden biz belediyeye Elimiz kolumuz bağlı olsa bile giriyorduk. Hizmet vardı. Şimdi ayrıştırma var, öteleştirme var. Yıllardan beri zaten hep C H P'ye oy verdik. Ama ben on beş seneden beri kesinlikle C H P'ye oy vermiyorum. Atatürk'ümüzün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıksınlar. Çıkmıyorlar kardeşim. Çıkmıyorlar. Ne diyeyim?
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yok, seçime katılmıyorum ben. Oy vermek istemiyorum.
Niçin?
Öyle icap ediyor. Görüşlerim o şekilde.
Peki kendinizi hangi partiye daha yakın görüyorsunuz?
Yani A K P'ye daha yakın görüyorum ama bu şartlarda değil.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
C H P'ye.
Niçin?
Ee, kurtulmak için.
Peki Cumhur İttifakı'nın Bakırköy adayı AK Partili Mehmet Umur hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben Bülent Kerimoğlu'ndan e, memnunum. Bülent Kerimoğlu'nu istiyorum.
Peki İyi Parti'nin adayı e, Ateş Ünal Erzen hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani o da gelse benim için fark etmez. Ama Bülent Kerimoğlu daha şey, iyi bir insandır.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
C H P'ye.
Niçin?
O partiyi tutuyorum.
Peki AK Parti'nin Bakırköy adayı Mehmet Umur hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç tanımıyorum.
Ee, İyi Parti'nin e, Bakırköy adayı Ateş Ünal Erzen hakkında ne düşünüyorsunuz?
Daha önce bizim belediye başkanımızdı zaten. Yani olabilir.
Peki D S P'nin adayı Ali Fatinoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç tanımıyorum.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
C H P'ye oy vermeyi düşünüyoruz.
C H P'liyiz.
C H P.
Niçin?
Ah,
Niçin?
ah, her şey için yavrum, her şey için.
Her şey için olabilir, evet.
Her şey için. Yanlışlar için, yönetimin değişmesi için.
Peki İyi Parti'nin e, Bakırköy adayı Ateş Ünal Erzen hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onu hata etmişler, <laughs> koymuşlar. Eski, eski bir belediye başkanını C H P'ye İyi Parti'den vermekte hata etmişler. Gereksiz bir iş yapmışlar yani.
Biraz bu ittifaka karşı gelmişler. Çünkü ittifaksa bu olmaması lazımdı. Öyle düşünüyorum.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yerel seçimlerde M H P'ye.
Niçin?
Adalet için, hukuk için, yasa için.
Cumhur İttifakı'na vermeyi düşünüyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Peki e, Cumhur İttifakı'nın İstanbul adayı AK Partili Binali Yıldırım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısı herkesin hakkında. Bizim için adalet önemli. Sabıka kaydımız var, sicilimiz bozuk. Af istiyoruz, yasa istiyoruz. Mahkumlar sıkıntıda.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben mi? Cumhuriyet Halk Partisi.
Niçin?
Neden? Çünkü E, AK Parti'nin halini görüyorsun. Oraya tezgahı oraya kuracağına kadar meydana kursaydı, hakka da millete de hak verseydi, bütün gençler bak işsiz güçsüz, herkes işsizlik parasını alıyor, ediyor. Ben yirmi bir senedir aynı binada oturuyorum. Suyum da yok, elektriğim de yok.
Peki İyi Parti'nin Bakırköy adayı Ateş Ünal Erzen hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi senelerce o yaptı, hiçbir şey yapmaz. Zaten Bakırköy kimse bir şey yapamıyor. Bakırköy eski Bakırköy değil.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bakırköy'de mi?
Evet.
Bakırköy'de AK Parti'ye vereceğim.
Niçin?
Şimdi ben C H P parti üyesi olmama rağmen Kılıçdaroğlu yapıştı koltuğa, bırakmıyor. Yani onu protesto etmek adına vermiyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani mahsus vermiyorum. Bakırköy'de yani çalışmalarından dolayı değil de Kılıçdaroğlu'ndan dolayı vermiyorum. Vermeyeceğim yani.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Eee, kime oy vermeyi düşünüyorum? Şu anda eee, düşünüyorum ama daha karar vermedim. C H P'ye vermeyi düşünüyorum ama.
Ee, peki kendinizi hangi partiye daha yakın görüyorsunuz?
Daha yakın, ya şu anda ülkemiz için hangisi faydası olacaksa onu tercih ediyoruz. Ama tabii ki şu anda görünen C H P.
Peki C H P'nin Bakırköy adayı e, mevcut başkan Bülent Kerimoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eee, kendisini yani beğeniyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Hemşerimiz oluyor kendisi. Böyle yani.
Peki Cumhur İttifakı'nın e, adayı AK Partili Mehmet Umur hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani onun hakkında yani e, bir şey söyleyemem. Yani pek bir bilgim olmadığı için bir şey söyleyemiyorum.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
İstanbul genelinde mi?
Evet, İstanbul'da.
Binali Yıldırım.
Niçin?
Çünkü yapabileceğini düşündüğüm için.
Peki Millet İttifakı'nın İstanbul adayı Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pek fazla eee, oy alabileceğini düşünmüyorum Ekrem İmamoğlu'nun. Binali Yıldırım rahat bir şekilde alabilir.
E, Bakırköy'de mi oturuyorsunuz?
Küçükçekmece'de oturuyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Parti'ye.
Niçin?
Ezelden beri, daha kurulduğundan beri hep bunun Cumhuriyet Halk Partisi birisi kapanmamış. Öbürleri hepsi kapandı. O da hala eski şeyini devam ediyor. Olanıklığını devam ediyor. Onun için Cumhuriyet Halk Parti'ye vereceğim.
İyi Parti'nin Bakırköy adayı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ona da biraz düşünebilirim ama ilk önce Kerimoğlu, ondan sonra şey Ateş Ünal'a.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
C H P'ye ver, vermek istiyorum.
Neden?
Neden? Çünkü Atatürk'ün partisi olduğu için.
Peki e,
yirmi, yirmi yıl yaşımdan beri hep onu tutuyorum.
Vatanın, milletin hayrı için, eee, bu pahalılıktan kurtulmak için A K P'ye vermiyorum. Eee, şeyi bitirdi, tarımı bitirdi, hayvancılığı bitirdi, bizi dışarıya mahkum etti. Onun için AK Parti'ye vermiyorum. Bu kadar.
Peki C H P'nin Bakırköy adayı Bülent Kerimoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi düşünüyorum. İyi düşünüyorum ve ona veriyoruz.
Peki e, Cumhur İttifakı'nın Bakırköy adayı AK Partili Mehmet Umur hakkında ne düşünüyorsunuz?
Asla vermem. Asla bir.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
Niçin?
Ya, belediyeciliği iyi yapıyorlar. O yüzden eee Binali Yıldırım zaten anlatmaya gerek yok. Ulaşım vesaire bu tür konularda çağ atlattı Türkiye'ye diye düşünüyorum.
Peki C H P'nin Bakırköy adayı mevcut başkan Bülent Kerimoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi aşağı yukarı seksen yediden beri Bakırköy'deyim. Bana göre yani bu fikrim en kötü dönem.
Peki D S P'nin Bakırköy adayı Ali Fatinoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bakırköy'de ona oy vermeyi düşünüyorum ben. Yani kendisi de iyi birisi olduğunu duyuyoruz. Şahsen tanımıyorum ama iyi kişi olduğundan bahsediyorlar. Ben ona oy vermeyi düşünüyorum Bakırköy'de.
Peki İyi Parti'nin Bakırköy adayı Ateş Ünal Erzen hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kerimoğlu'ndan iyi yönettiydi.
İmamoğlu.
Niçin?
Değişimli olsun. Değişim olsun. Aynı zihniyet, aynı düşünceden bıktık yani. Bir de böyle olsun. Herkes daima ayran içe ayran içe ne olur? Tat değişir. Ya da bal ye bal ye insan usanır değil mi? Değişik bir partiden, değişik bir sistem. Bir de onların şeyini anlayışını bir görelim. Öyle değil mi?
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
Niçin?
Vallahi hizmet istiyorum yani. Hizmet için. Başka bir şey yok.
Peki C H P'nin Bakırköy adayı mevcut başkan Bülent Kerimoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aman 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 diyorum. Geldim yetmiş üçten beri buradayım. Kaldırım söküyorlar, kaldırım yapıyorlar. Başka bir şey yok. Yeşilköy, Yeşilyurt. Oralara hizmet diyorlar ya. Olay bu.
Peki D S P'nin Bakırköy adayı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi onu ben ilk defa yani tanıyorum. Yani şu anda o ne yapar onu da bilmiyorum.
Peki İyi Parti'nin Bakırköy adayı Ateş Ünal Erzen hakkında ne düşünüyorsunuz?
Daha önce gördük. Gördük. E gördük yani, bir şey diyemeyeceğim.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
C H P.
Niçin?
Bıktık bunlardan ya. Bıktık bıktık. Gına geldi. Yalanları, yalanlarından gına geldi. Bıktık bunlardan. Artık gitmeler lazım. Her şey iki misli. Millet zor geçiniyor. İnsanlar zor durumda. Hala çıkıp konuşuyorlar.
Peki D S P'nin Bakırköy adayı Ali Fatinoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Oyları böler. Başka bir şey yapmaz. Oyları böler.
Peki İyi Parti'nin e, Bakırköy adayı Ateş Ünal Erzen hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok, eski başkanımız artık bırakması lazım.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yerel seçimde iyi olan kimse ona oy vermek istiyorum. Yani iyi kimse o. Açıklama o yani. <laughs> Arkadaş.
Siz kime oy vermek istiyorsunuz?
Ben İstanbul'da yerel seçimlerde hem belediyede hem büyükşehirde C H P'ye vereceğim.
Niçin?
Çünkü dürüst olduklarına inanıyorum. Kurt, kurtulmak istiyorum bunların zulmünden. Kurtulabilir miyim sence? İnşallah kurtuluruz.
Peki İyi Parti'nin Bakırköy adayı e, Ateş Ünal Erzen hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok, e, bizim başkanımız Bülent Kerimoğlu. Ona vereceğiz oyunu. Onun arkasındayız biz şu anda. Bülent Bey'in arkasındayız ve ona oy vereceğiz.